Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ama ne oynayacağımı şu anda bilmiyorum. Kararımı siz verin arkadaşlar. Birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Roblox açıldı. Ne oynayacağımı bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben şunu birazcık merak ediyorum. Adopt Me zaten biliyorum ama yorumlara yazarsanız Adopt Me videosu da gelir arkadaşlar. Bunu çok merak ediyorum açıkçası. Böyle bunun kötü olanı da vardı ama ben iyi olanına girmek istedim. Böyle merak ettim. Çünkü bunun kötü olanına girmedim, iyi olanına da girmedim. Sadece YouTube'da video olarak gördüm arkadaşlar. Bu arada sesi çok yüksekmiş. Hemen girelim. Şu an açılıyor. Big Games diye bir şey çıktı. Neyse. Şuradan skip'e basalım. Ona bastım, ne oldu hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Yandı. Oyuna katılanların şey verildi. Aa, biz en sondayız. Çünkü şey girdik. Evet. Tamam, birazcık açılıyor galiba. İnternet neden bu kadar kötü? Neyse, ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar şu anda açıldı ve Peach diye böyle bir şey çıktı. Bu ne hiç bilmiyorum. Ve değişik şekilde paralar düşüyor yukarıdan arkadaşlar. Oyunu yalnız çok beğenmedim sanırım. Arkamda bir şey var. Of. Bu miyav. <laughs> Pati koyayım. Pati gel bakalım. Gel benimle Paticik. Şunu al Pati. Pati bunu al. Ben oyunun amacını arkadaşlar şu anda hiçbir şey anlamadım. Burada bir şey geziniyor. Şuradaki hediye paketlerini mi almaya çalışıyoruz? Anlamadım. Bunu oradan bir alalım. Alıyor muyuz şimdi biz bunları? Üstüne mi basmamız lazım? Zıplamamız mı lazım? Arkadaşlar ben anlamadım. Hepsi şu anda bize gelsin. Ha! Jojo bununla besleniyor. Cococuk sen beslen bununla. Evet, 28 lira paramız oldu ama 37'ymiş. Ama bunun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Hedefimiz 10.000'miş.
Jojo gel. Gel Jojo. Bununla beslen. Ye Jojo'cum. Buraya 1000, 10.000 şey alınca girebiliyormuşuz. Şu anda giremiyoruz galiba. Oo, binimiz yok. Evet, Jojo'muz nerede bizim? Jojo neredesin? Aa, bunları biz mi toplayacağız? Oo, iyi iyi. Güzel. Oyunu birazcık beğendim galiba. Jojo'cum ne kadar çok şey içtin ya. Ne kadar çok şey yedin. Üstünde durayım da paralar bana gelsin. Şu anlık 121 liramız var. Oyunu biraz güzel buldum arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın yani. Ben biraz beğendim. Açıkçası ilk başta girerken böyle çok saçma diye düşünmüştüm. Ama yani ilk başta girdiğinizde cidden saçma olabiliyor. Paralarımızın da her yerini toplayalım. Bayağı para varmış bu arada bunda Jojo. Bunları biz alamayız galiba. Gel benimle. Gelebiliyor muyum? Seni alabiliyor muyum? Hayır, alamıyormuşum. Bu neydi anlamadım şimdi. Burada bir şey var diyor. Evet, bu var. Bu ne? Ne yaptım ben? Tamam, petim yok. Evet Jojocuk. Yedin mi bunları? Gel benimle o zaman. Bir de şundan al bakayım. Isır. 2000'miş bu. Evet Jojocuk, sen onları ye. Ben de birazcık şöyle etrafta gezineyim. Bu arada arkadaşlar şeylerden de yazıyorlar. Bir sürü kişi, evet. Evet Jojo'cum, evet, para biriktir bizim için. Aferin sana kızım diyeceğim. Çünkü pembesin. Bunu alalım. Şuna duralım. Baya para varmış bu arada. Burada da Jojo yesene. Jojo ye. 1400, 1300. Arkadaşlar çok hızlı para yağıyor ve 10.000'e geçmemiz bayağı uzun sürecek. Bunu arkadaşlarımla oynarsam arkadaşlar o videoda gelecek. Belki sizinle bile oynayabilirim. Ama yani birazcık beğendim. Yukarıda da bir şey yazıyor. Bana biri joinlenmiş, kim joinlenmiş bilmiyorum. Plink diye biri galiba, bilmiyorum. P L M U diye biri. Evet, hadi hadi paralarımı ver. Jojo'cum hadi bana para, para kızım. Kızım bana para versene. Hii, az önce bir elmasımız oldu. Pardon, 4 elmasımız varmış. Hemen bunları alalım. Jojo'cum doydun mu? Doymamış.
Arkadaşlar burada baktığınız zaman şöyle para miktarı da azaldı. Yani bir şuradaki şeye bakın. Bir de benimkine bakın yani. Arasındaki fark. Evet. Çocuğum biz burada gezinelim çünkü bunları biz yemek istiyoruz. Direkt yukarıda tutarsak hepsi bize gelir zaten diye düşünüyorum. 588 hadi Jojo. Şu anda 427 paramız var. 439 oldu. 10. Bu ne? O 200 Robux galiba bu. Evet Robux'muş. Bu ne? 150 Robux. <gasps> Neye bastık? Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Jojo'cum. Hayır Robux. Hayır Robux istemiyorum ya. Jojo'muz bu arada bunların hepsini Jojo'muz bu arada bunların hepsini yiyor ve 390 oldu. Bu ne yukarıda belirlen şey anlamıyorum. 536 şeyimiz oldu. Voley. Ay. 27. Birisinin şu 10.000 yazıyor ya arkadaşlar. 10 yerine 27.00 parası varmış. Hayır bu Jojo'cum bunlar bizim Jojo'cum. Etrafa saçma Jojo. Düzgün ye. Hadi Jojo artık ver bana paralarımı. Jojo sıkıldım artık hadi ama ya. Hı. Jojo ben gidiyorum. Hah. Şu paraları alayım da öyle gideyim bari. Jojo bu sefer gidiyorum bak. Şöyle şunları alalım. Gidiyorum Jojo. Gidiyorum diye naz yapıyorum <laughs> tabii. Niye gideyim? Oh orada ne belirdi? Ha şeymiş. Hadi 62 kaldı. 44 kaldı. Hadi 30 kaldı. 28, 26, 24. Paralarımız niye yukarıda? Ha şeymiş. Vay. 14 elmas ve 736 tane. Şimdi Jojo sen bunları bir iç. Hah Jojo. Sen bunları iç, ben gidiyorum. Hadi bay bay. Paramı şuradan alayım da ben öyle gidiyorum. Şunda Jojo ne yaptın? Niye bundan buna geçtin Jojo? Arkadaşlar görüşmek üzere. Eğer daha fazla istiyorsanız devamı gelecek arkadaşlar. Jojo daha fazla para yesin mi? Bilmiyorum. Para yemek sağlığa zararlı aslında. Neyse. Oyun bu zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.